HALİÇ Oto Akademi'den herkese merhaba. Bugün Egea Cross'umuzun lastik şişirmesi hakkında bilgi vereceğim size. Öncelikle aracımızın bagajında bir lastik şişirme kitimiz var. Önce onun bir yerini göstereyim ben size. Şöyle bagajımızı açıyoruz. Böyle bir kitimiz var burada. Lastik şişirmek için bir hava pompası, bir lastik tamir kiti. Bunları aracımıza lastiği patlak olan yere getiriyoruz. Şimdi aracımızın lastiğinde eğer ki bir çivi varsa uzun uzun yolda yapacaksak şu tamir kitini buraya monte ediyoruz. Monte ettikten sonra makineye bu şekilde bastırarak otomatikman takılıyor bu. Ondan sonra kablomuzu içerideki çakmaklığa takıyoruz. Ondan sonra pompayı çalıştırmadan önce şurada bir tane püskürtme yeri var. Bu püskürtme yerine 3 saniye basarak lastiğin içerisine bu tüpten bir ilaç gidecek. 3 saniyeden fazla basmayacaksınız çünkü tüpü bitirmek gerektirmiyor bunda. Yalnız bizim aracımızda şu anda lastik inik olduğu için şu an tüpü kullanmıyorum. Onun yerine tüpü yerinden çıkartmam lazım. Onun yerine havayı takıyorum. Sonra düğmeye basıyorum. Yaklaşık 2,5 bara kadar geldiği zaman lastiğimiz şişecek. İşte 5-6 dakika bir şey sürüyor toplamda.
Şu an lastik basıncımız normale geldi. 2.2 barda. Daha lastik şişirmeye gerek yok. Durdurabiliriz ve kitimizi buradan çıkartabiliriz. Buradaki işlemimiz bitmiştir.